Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Büyük Britanya, Birleşik Krallık veya İngiltere artık ne derseniz. İngiltere oynuyoruz. Ben Büyük Britanya mı desem İngiltere mi desem bilemedim. Hepsini diyebilirim. Buradan rastgele ilk baş yine ben bir puanlarımızı verelim. Yönetimle şeyi unutmayayım. Unutabilirim. Aa, nereye kayboldu? <laughs> Bu YouTube'daki ilk videom, büyük failler olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Bu olacak failler için üzgünüm. Özür dilerim ama her videoda olur. Biraz tarihe uygun olması açısından e, bu kullanaraktan Almanya'yı yönetmeyi düşünüyorum. Tarihe uygunluk açısından. Ve Fransa'ya, ikinci İspanya Fransa'ya dalmasını istiyorum. Çünkü hmm, nasıl desem, Nazi Almanyası Fransa'ya dalarsa veya tam tersi olaraktan tam tersi olaraktan da Fransa Nazi Almanya'sına dalarsa Fransa üstün gelir. Çünkü gördüğümüz üzere ekonomisi Nazi Almanya'nın çok daha üstünde. Führer, hemen sen buraya dalarsan tarihe de ihanet etmemiş olursun. Tamamdır, hemen Avusturya'ya dalacak o. Ben de buradan hemen İrlanda'yı almayı düşünüyorum. Bakalım. Hemen bir İrlanda'yı alayım. Bu beni savaşa çağırmamış. Bu beni savaşa çağırmış. Hemen dakika bir gol bir ilk fail. Boş yapıyorum şu an. Ama boş yapınca videosuz gün geçmiyor. O yüzden boş yapmayı severim. Biraz tarihten bahsetmek isterim. Engin bilgilerimi size de göstereyim. Çaktırmayın, on dakikada öğrenmiş olsam da. Winston Churchill çok büyük bir başkan. Çok zeki bir insan. Bildiğimiz üzere veya bilmediğimiz üzere artık ben de bir tane <laughs> Yusuf Kayaalp desem reklam olur mu? Daha bir kişi anca izler zaten bu videoyu. Burada artık Nazi Almanyası veya burada gemilerini falan yürütüyor işte. Veya burada artık nerede olduğunu bilmiyorum tam olaraktan. Sonra oraları bombalıyor falan. Önceden tahmin ediyor. Öngörüşlü bir insan yani. O yüzden Winston Churchill'ı çok severim.
O yüzden bu İrlanda'nın hiçbir şansı yok. Evet, boş yapıyorum. Çok fazla boş yapıyorum. Belki bo- siz benim boş yapmamı istemiyorsunuzdur. O yüzden sussam mı bilemedim. Ama suskun da olsun istemiyorum video. İlk videom olduğu için beni biraz maruz görün. Konuşacak bir şey bilmiyorum. İlk videom olduğu için. Sonralara doğru araş-, alıştırma yaparak, pratik yaparaktan bunları geliştirmeye çalışacağım. YouTube'daki hedeflerim büyük. Bu YouTube'daki hedeflerimi anlatmayayım. Sıkıcı olur video. Hemen böyle İrlanda'yı hemen almaya çalışalım. Tamamdır. Aldık İrlanda'yı. Bu arada telefondan oynuyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. İrlanda'yı aldık. Hemen bir barış müzakeresi yapalım. Tamamını ver bana. Tamamdır. Gelin gelin. Gel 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 gel. Şurada biraz asker basayım. sekiz nokta dokuz K yuh. Fazlasıyla bastım. Topraklarımızı asimile etmeyi unuttum. Hemen asimile edeyim topraklarımızı. Hepsini asimile, asimile edebilir miyim bilmiyorum. Büyük ihtimalle ederim. Evet, ettim. Tamamdır. Hemen oradaki birliklerimiz gelsin. Aslında nüfustan harcamayayım. Tek bir yerden harcamayayım nüfus olarak. Bu bana zarar olur diye düşünüyorum. Hemen böyle bir olursa olur. yirmi iki K asker. Şimdi bu yirmi iki K askerle hemen bir maşallah burası zaten bizim. Doğru ya. Libya, Libya burada yok. Bakayım İtalya burada, Etiyopya, İtalya, Belçika, Portekiz, Güney Afrika. Doğru ya. Oo. Fransa'ymış buradaki. Ben bir an Birleşik Krallık sandım. Ha, yine fail. Neyse, sorun yok. Şimdi bir tane küçük bir ülke bulayım kendime. Mesela Danimarka olabilir. Çok büyük bir ülke değil kendisi. otuz K şeyi var.
Evet, büyük bir ülke değil kendisi ya. Küba. Küba'ya dalmayı düşünüyorum. Hemen oradaki küçük adaların çoğunu alayım. Bakalım. Hemen bir Küba seferine bir çıkayım. Küba. Hemen turları atlayaraktan Küba seferine çıkıyorum. Nazi Almanyası ne yapmış bu arada? Ona bakalım. Hmm, Fransa zaten almış burayı. Alacağını biliyordum. Portekiz Fransa'yı açsa mı ki? Açmasın. Nazi Almanyası almış bu arada. Çok güzel. Nazi Almanyası hemen bir tane daha savaş yapsın. Savaş ilan et. Çekoslovakya. Çekoslovakya hemen savaşı ilan etsin. Ondan sonra bir Polonya'ya falan çıkarsın artık. Küba'ya doğru askerlerimiz yol almıştı. Bakalım askerlerimiz geldiğinde Küba'da neler olacak? Alacağız büyük ihtimalle. Sonuçta minnacık Küba yani yirmi K şeyi var ekonomisi. Tamamdır. Hemen sana bir tane savaş ilan ediyorum ben. Sen benim işime yararsın. Tamamdır. Tamam tamam tamam. Çok fazla tamam diyorum. Diyecektim. Tabii ki de. Tamam. Onurlu Küba seferlerimiz devam ediyor. Bu aralar bir tane daha sefere çıksak iyi olur. Hemen hem de. Sadece şuraya daldıktan sonra hemen sefere çıkalım. Buraya bunu basalım. Hemen buradan, gerçi doğru ya. Deniz şeyi buradandı. Neyse sorun yok. Bir tane daha fail olmuş oldum. Bu son yeri de alalım. Tamamdır, hemen bir ba- ev, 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 ev. Hemen bir barış müzakeresi yapalım. Tamamdır, ben buraları aldım. Burada bildiğim üzere liman yok. Bakayım. Aynen, liman yok burada. Hiç boşuna liman yapmayayım.
Tamamdır. Asimile edelim hemen toprakları da. Bakalım, asimile edelim. Şimdi buradan sekiz K. Şimdi buradan Guatemala. Tamam. Biz buraya saldıracağız. Veya aynen El Salvador'a da saldırabiliriz. Futbol savaşlarının olduğu yer. Hatta ilk başın El Salvador'a saldıralım ilk başın. Diyeceğim, hemen kararımı değiştirdim. İlk başın Guatemala'ya saldıralım bence. Açıkçası askerleri pek de güçlü görünmüyor. Paramız artıyor, çok güzel. Artsın, araştırmaya yatırım yapacağım zaten. Asimile edilmemiş toprak mı var? Hemen asimile edelim. Tamamdır. Asimile ettik topraklarımızı. Neredeydik biz? Biz neredeydik? Neredeyiz biz? Neredeyiz? Nerede? Neredesin? Tamam. Heh, geliyoruz. Bekleyin. Beklemede kalın. Aha geldik. Aha geldik. Aha geliyoruz. Zaman geçiyor. Hemen bir savaş ilan ederim. O on beş K'yı gerçekten çok istiyorum. Aa doğru. Benim orada da toprağım vardı. Benim toprağıma hemen saldırdın ha. Hemen benim toprağıma saldırdı ya. Hmm. Seni direkt aldım ben. Çok basitsin. Hemen buradan yarı asker. Tam asker. Tamamdır. Almışızdır zaten büyük ihtimalle. Bakalım. Hemen barış müzakeresi imzalayalım. Öncelikle şunları şuraya hareket ettireyim. Hızımı alamayıp oradan El Salvador'a da saldıracağım.
Hadi bakalım. Barış müzakeresi. Guatemala'yı aldık. Bakalım Fransızlar bizim önümüzde mi? Ekonomi olaraktan tabii ki önümüzdeler. Hemen Fransızlar Almanya'ya saldırmaması açısından hmm, Fransa'yı düşürecek bir şey yapmam lazım benim. Ki Almanya Fransa'ya saldıracak gibi. Şu Polonya'yı hızlı bir şekilde indirin siz. Sovyetler Birliği ile. Polonya'yı indirin abi. Sovyetler Birliği Polonya'ya savaş açsın. Umarım bu Polonya düşene kadar Fransa kaşınmaz ve saldırmaz diye umut ediyorum Nazi Almanya'sına. Tamamdır. Hemen buradan barış müzakeremizi de yaptık. Oradan belki hızımızı alamayıp Honduras'a da saldırabiliriz. Hemen buradan böyle yapalım. Asimile edelim bu toprakları. Asimile etmek önemli. Hemen dalıyoruz. Asker bastı. Tabii ki yeterli askeri basamıyor. Çünkü ekonomisi yok. Burada biraz asker basayım ben de. Neden asker basıyorum? Çünkü bu kadar askerin yeterli olabileceğini sanmıyorum Honduras'a karşı. Büyük ihtimalle yeterli olur aslında ama ben sanmıyorum. Barış müzakeresi. Hemen buradan yetiştirmeye devam ediyorum. Bu Honduras'a da saldır. Tamam, çok güzel ilerliyoruz. Buradan da az bir şey bir oraya atayım. Asimile edilmemiş toprak. Tamamdır. Hemen dalıyoruz. Ee, bu da buraya gelsin, öyle dalalım. Asker ziyan etmeyelim. Hatta belki oradan hızımızı alamayıp Nikaragua'ya da dalabiliriz. Belli olmaz. Sana hemen bir savaş ilan edeyim.
Hemen savaş ilanımızı ettik. Çıkarma yapabilir diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Gerçi limanı var mı onu bile bilmiyorum. Bu arkamızda boş yer bıraktık. Bu hoş değil. Oradan bir anda çoğalır. Aa, <laughs> yine bir boş yer oldu. Çok fazla yanlış mı oluyor? Kusura bakmayın. Buradan hemen buraya da toplanalım. Nikaragua'ya da dalalım. Nikaragua'nın ekonomisi ne kadar acaba? on iki K çok güzel. Buradan bir K asker yetmez. Hemen barış müzakeremizi yapalım. Honduras'ı da aldık. Barışalım. Hemen buradan sonra Nikaragua. Dal. Hoppa. Daldık. Orada iki K askeri var. Evet, bu büyük bir başarısızlık oldu benim için. Hmm. Tamam, sorun değil. Halledilir. Aa, şimdi halledilemeyebilir. Bilemiyorum. Burada asker bassam ne basmasam ne ama işte basıyorum. Bakalım ilk onlar mı saldıracak, biz mi saldıracağız? Eğer biz saldırırsak büyük ihtimalle aldık, aldık, aldık. Tamamdır. Nikaragua'yı da aldık. Hatta oradan bu Costa Rica'ya da saldırabiliriz. Bence çok da hoş olur. Hemen saldıralım. Hmm. Böyle bir yapalım. Hemen Costa Rica'ya da saldıralım. Bayağı bir paramız birikti. Araştırmaya yatırım yapayım. Vergiler aldığımız yetmemiş. Daha yüzde seksen yedide mutlulukları.
Tamamdır. Barış müzakeremizi hemen yapalım, unutmayalım. Tamam. Böylelikle hemen Costa Rica'ya da saldırıyoruz. Hemen hiç bekletmeden. Orada güzel asker bastı aslında. Bayağı fazla asker bastı. Tahmin edemediğim kadar asker bastı. Ben çok az askerle dalıyorum aslında. Benim hatam ya. Çok az askerle giriyorum. Buradan hemen buralara dalıyorum. Ha, çok iyi. Askeri kalmadı arkadaşın. Tamam, oradan hareket edemez. Ne yapıyorum? Tamam. Elim ayağım birbirine dolaştı. <laughs> Tamamdır. Herhalde almışızdır diye düşünüyorum. Ama düşünmeden edemiyorum. Acaba güzel bir şekilde alabildik mi? Yoksa biraz daha uğraştıracak mı? Araştırma meyvesini vermiş. Çok güzel. Çok güzel. Orada askerimizi fazlalaştırdık. Çok iyi. Buradan buraya da alsam alabilir miyim? Hemen buradan araştırmaya verelim. Araştırma bildiğimiz üzere fazlalaştırıyor hmm, gelirimizi. Hemen buradan bir dalıyorum. Çok güzel. Aldık. E yine büyük konuşuyorum ama bir anda bir asker basarsa bir yedi yüz sekiz yüz yine uğraştırır. Basamadı tabii ki. Ekonomisi yetmez. Nasıl basabilir? Tamam, hızımızı alamayıp çok güzel savaşlar yaptık. Burayı direkt aldık böyle. Çok güzel. Araştırma olaraktan, teknoloji olaraktan birinci kim? Finlandiya. Birleşik Krallık olaraktan bayağı gerideyiz. Buradan nüfus artışına vereceğim. Barış müzakeresi. Hemen taleplerimi de ilettim. Orduyu dağıtacağım. Ordu tutmayı pek sevmiyorum. Boşuna tutuyor gibi hissediyorum. Hemen buradan asimile edemiyorum.
Hmm, bakayım Nazi Almanyası ne yapıyor? Oo. Sovyetlerle Nazi Almanyası iyi bir şekilde olmuş galiba. Danzig şehrini niye almadın sen? Danzig şehrini al bakayım. Savaş ilan et Danzig şehri. Orada boşuna para yatıyor. Hmm. Buradan ticaret, tekrardan savaş ilan et Macaristan. Sen biraz güçlen. Fransa çünkü çok güçlü. Senin çok önünde. Gerçi sen İtalya ile dalıyordun değil mi? Ben seni fazla güçlü yapıyorum. Aslında Fransa'ya birlikte mi dalsak? Ben de bu ekmekten faydalanmak istiyorum açıkçası. Bayağı büyük bir ekmek var burada. Hmm. Buradan aslında yok, gerek yok. Aşağılardan bir sömürge daha istedim. Olmaz. Tamamdır. Videomuz kaç dakika? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle bir iki kişi de izleyecek olsa bu videoyu. Yine de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.